Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu kedi tüyü zarar verir mi? Kist yapar mı? Bu konuda ne yapmalıyım? Evcil hayvan sahiplenmek isteyen ailelerin ilk düşündüğü kedimin veya köpeğimin tüyünden geçebilecek herhangi bir hastalık var mıdır? Bu konuyla ilgili binlerce hurafe var, kulaktan dolma bilgiler var. Ben kısaca bunun cevabını vermek istiyorum ki düzenli veteriner hekim kontrolü yapılan evcil hayvanın hastalık ve parazit bulaştırma riski yoktur. Bunun altını çizelim, yoktur. Biliyorsunuz ki bunun için evcil hayvan sahipleri de iyi bilir. 2 ayda bir biz zaten iç ve dış parazit aşısı yaptırıyoruz. Sürekli veteriner hekim kontrolündeler. 2 ayda bir aşılarını yaptırıyoruz, yıllık aşılarını yaptırıyoruz. Bu konuda içinizi rahat tutun.
Bu kadar.
Bir de şu var ki tüyün yutulması sonucu organlarda kist yaptığı inancı toplum içerisinde çok fazla yaygın.
Ne kadar? Ne kadar? Ne kadar?
Yani bu konuda da içinizi rahatlatın diyorum. Çünkü o kisti yapan tüy değil. Bir çeşit parazit. Eğer ki düzenli olarak iç ve dış parazit aşılarını yaptırıyorsanız hiç dert etmeyin. Şu da var ki o kisti yapan evcil hayvanınızın tüyü de değil. Yani bunu aklımızdan tamamen çıkaralım. Evcil hayvanımızdan bulaşan parazit yumurtalarını ağız yoluyla alınmasıyla gerçekleşen aslında bir paraziter bir hastalık sonucu oluşuyor bu kist. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu paraziti alma ihtimalimiz illaki evcil hayvanlardan değil ya da sokak hayvanlarından değil, yıkanmamış çiğ sebze ve meyvelerden, çiğ et ve ürünlerinden de geçebiliyor. Yani tarlamıza ektiğimiz sebzelerimizden, meyvelerimizden, manavdan aldığımız, marketten aldığımız sebze ve meyvelerden de geçebiliyor. Yani direkt evcil hayvan sahiplerini damgalamamalıyız bu konuda. Gerekli bakım, aşı, veteriner hekim kontrolü yapıldığı takdirde tehlikeli parazitleri taşıma ihtimali yok evcil hayvanlarımızın. Asil de Asya'da ergenlik döneminde çok fazla acayip tüy döktüler. Yani o tüyleri görenler tabii ki hemen evde bebeğin var, çocuğa zarar verir mi? Tüy ağzına burnuna kaçar vesaire diyerek fazlaca gerdiler beni. Hatta o sıralar ben direkt ikisini de tıraşa götürmüştüm.
Daha sonra ben hem Asil ve Asya için hem de Asrın Nisa için çok fazla vicdan yaptım. Yani şöyle düşündüm, tüy gerçekten Asrın'a kist yapar mı? Ya da her dökülmede tıraşa mı götüreceğim? Asil ve Asya'ya zulüm mü olur bu şekilde? Biliyorsunuz ki bazıları tıraş olan hayvanları da psikolojikmen travmaya yol açtığını falan söylüyorlar. Yani Asil ve Asya'da böyle bir şey görmedim ama her tüy döküm mevsiminde yani 3 aydan 3 aya diyelim ben sürekli tıraşa mı götüreceğim? Bu hayvana eziyet değil mi? Diye çok düşündüm ve bu böyle olmaz diye kendimi şöyle sirktim. Hemen çevredeki hastane, veteriner hekim, herkese sordum.
Sen topla.
Hatta sosyal medyada da yazmadığım, sormadığım veteriner hekim ve çocuk doktoru kalmadı diyebilirim. Çok şükür hepsinden de ben aynı cevabı aldım. Düzenli aşı yaptırdığımız, parazit olmaması için gerekli her şeyi yaptığımız evcil hayvanlarımız kesinlikle zarar vermez dediler. Bu benim içimi gerçekten çok rahatlattı ve vicdanım da çok rahatladı.
Hadi kuşum. Hadi kuşum.
Şöyle ki bir canlıya yuva olmak kolay değil. Bu ne olursa olsun kolay değil. Hem onu hem evdeki diğer yaşayanları düşünmek zorundasınız. Evcil hayvanların çocuk gelişiminde gerçekten en önemli parçası olduğunu düşünüyorum ben. Yani daha önce de söylediğim gibi aşıları tam, rutin bakımları yapılan kedinizin çocuklara hiçbir zararı yoktur. Araştırmalar da göstermiştir ki evcil hayvanların çocukların üzerinde bağışıklık sistemini güçlendirdiği söyleniyor. Bir de şu var ki benim en fazla önem verdiğim konulardan merhamet duygusu kazandırıyorsunuz çocuğunuza. Yani onun da bir canlı olduğunu, onun da canının acıyabileceğini, isteklerinin olduğunu, sizin gözlerinize baktığında duygulandığını ya da mutlu olduğunu belli edecek. Çocuğunuza o ne diyeyim etkileşimi veriyorsunuz. Bir de şu var ki sorumluluk verip özgüvenini de kazandırıyorsunuz. Yani Asrın Nisa'nın görevleri başta kalkıp Asil ve Asya'ya günaydın demek ve mama ve su kaplarına bakıp bitip bitmediğini bana söylemek. Eğer bittiyse takviye ediyoruz ya da temizliyoruz herhangi bir şey varsa. Bu onu sorumluluk kazandırdı ve bunun bilincinde her sabah ben söylemeden yapmaya başladı artık sorumluluğunu. Bu büyük yardımcı evcil hayvanlar bence bu konuda.
Şimdi kısaca bana sorarsanız ki ne yapmalıyız biz diye. Evcil hayvanınızın günlük bakımına dikkat edin. Tarayın. Her gün tarayın, düzenli tarayın. Daha sonra aşılarını kesinlikle ihmal etmeyin. Bazı takviyeler de veriliyor bu konuyla ilgili. Çok tüy döktüğünden muzdaripseniz ona göre veteriner hekiminize danışabilirsiniz. Yani illaki tıraş diyorsa tıraş da ettirebilirsiniz tabii ki. Bazı maltlar şeyler var, macun tarzı ilaçlar var ya da bitkisel olanlar var. Onlardan kullanabilirsiniz. Yani evcil hayvan sahiplenmek isteyenleri kesinlikle öneriyorum. Bu tür şeylere kulak asmayın bile. Bir de şu var ki biliyorsunuz sokakta yaşayan canlılarımız var. Onlar diyeceksiniz ki aşı olmuyorlar. Bunlar o zaman parazit taşıyabilir. Evet, onlar parazit taşıyabilirler maalesef ki. Birbirlerine bulaştırabilirler. Ben o yüzden Asil ve Asya'yı dışarıda gezdirmek istemiyorum. Bu konuda korkuyorum. Ama şu var ki onları beslemiyor muyum? Sokaktaki canlıları beslemiyor muyum? Tabii ki besliyorum. Yani yaklaşmak zorunda, ellemek zorunda değilsiniz. Tabii ki kişisel bakımınıza dikkat ediyorsanız, hani elledikten sonra elinizi yüzünü yıkıyorsanız ya da çocuğunuza dikkat ediyorsanız tabii ki dışarıdaki canlıları da sevin. Öyle bir ayrım kesinlikle yapılamaz. Onları es geçmeyelim. Bir kap yemek, bir kap suyu kesinlikle ihmal etmeyelim. Hele ki şu soğuklarda. Hem evde olsun hem dışarıda olsun. Siz sevdikten, istedikten, bakmayı niyetlendikten sonra bence hepsi birer can, hepsi birer evlat. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomun size yararlı olduğunu düşünüyorsanız bizi beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.
Tamam.